Üniversite, yüksek düzeyde eğitim, öğretim, bilimsel araştırmalar ve yayın yapan fakülte, enstitü, yüksekokul ve benzeri birim ve bölümlerden oluşan, bilimsel özerkliği ve kamu tüzel kişiliği bulunan bir öğretim kurumu olmasının yanı sıra öğrencilerine yabancı dil, teknoloji, akademik araştırmalar, zaman ve stres yönetimi, iletişim becerileri gibi alanlarda katkı sağlamaktan ziyade öğrencilerine yüz birde fark ettirmeden nasıl taş çalınacağı, nasıl kamyoncu gibi batak oynanacağı, patatesin kaç farklı çeşitte yenilebileceği gibi alanlarda ustalık kazanmaları için fırsatlar sunduğu gibi, hocaya çaktırmadan amfiden çıkmak için saatte kaç kilometre hızla koşulmalı, sabah sekiz dersine yetişme olasılığı nedir, bulaşıklar kaç gün yıkanmadığında küflenmeye başlar, üç tişört iki şortta kaç farklı kombin yapılabilir, vizesinden on aldığın dersi vermek için finalinden kaç alman gerekir, finalinden beş aldığın dersi vermek için bütünden kaç alman gerekir tarzında derin matematiksel hesaplamalar gerektiren sorulara yanıt vermekle beraber öğrenciye amfide asistan başında dikilirken çaktırmadan aynı anda yirmi kişiye nasıl imza atılır, farklı fakülteden kızlarla nasıl tanışılır, on üç Şubat'ta ayrıldığın sevgilinle on beş Şubat'ta nasıl tekrar barışılır, X'ten nasıl next olmaz, next'ten nasıl ex olur ve bu süreçte nasıl ex olunmaz gibi sosyal beceri gerektiren konularda geliştiren, lakin nasıl diplomalı kasiyer olunur, atanmak için nasıl milletvekili tanıdık bulunur, iş bulamadığın halde yüz bin liralık kredi borcu nasıl ödenir gibi sorulara yanıt vermekte yetersiz kalan öğretim kurumudur.